Bir noktadan sonra hayat sessizleşmeye başlar. Çocukken kalabalık başlar her şey. İsimler karışır, doğum günleri kalabalıktır. Sonra büyürüz ve arkadaşlarımız bir elin parmaklarını geçmez. Tıpkı açık büfe kahvaltıda tabağına koyamadığın her şeyin sende yarattığı gizli pişmanlık gibi. Ücretsiz şeylerle şişmek yerine özgürlük için biraz bedel ödemek gerektiğini fark edersin. Büyümek, hayattaki her şeyin üzerinde bir fiyat etiketi görmeye başlamak gibi aslında. Kazanması güç bir para birimi zaman. Doğru insanlara ve uğraşlara zaman harcamayı öğrenene kadar vaktimizin çoğunu harcadığımızı fark ediyoruz. Ve aynı para konusunda da olduğu gibi zamanımızı boşa harcıyoruz. Bir şey ne kadar değerli olursa olsun sonsuza kadar dayanmıyor. Michelangelo, Rönesans'ın zirvesinde müthiş bir sanatçıyken bir gün Medici ailesi ondan bir kardan adam yapmasını ister. Evet, yanlış duymadınız. Bir heykel değil, bir kardan adam. Bugün elimizde ondan hiçbir iz yok. Çünkü kardan adam eridi. Duygular da eriyor. Uçuyor, boşluğa karışıyor, boşluğu genişletiyor. Hayat tıpkı o bozuk şarj kablosu gibi. Sadece belli bir açıda eğik tutulunca şarj eden kablolardan. Sürekli bir denge ararsın. Çok bastırırsın, temas kesilir. Az bastırırsın, yine olmaz. Bazen hepimiz sadece belli bir açıda tutunca çalışan şarj kabloları gibiyiz. Bu açı rahatsızlık verici olsa da daha rahat bir düzene geçemiyoruz. Birinin bize sürekli dik dur demesine rağmen kambur oturmaya devam etmemiz gibi. Mutluluk dışarıdan gelen bir şey değil. Edinilmesi gereken bir şey değil. Telefon ekranında bulabileceğiniz bir şey değil. İçten gelen bir şey. Çağdaş dünya mutluluğun dışarıdan geldiğine sizi ikna etmeye çalışıyor. Yeni giysiler, eşyalar ve insanlar gibi. Mutluluk dışarıdan gelen bir şey değil. Tekrar ediyorum. Çünkü kabullenmesi zor. Mutluluk bir karakter ya da bir eşya da değil. Mutluluk anlık bir durum. Hüzün gibi geçici bir şey. Geçmesi gereken bir şey. Ailesinden mutluluk miras kalan insanlar var. Mutluluk da para gibi miras kalabilir. Önemli olan sizin bu mutluluğu nasıl değerlendirdiğiniz. Çünkü para gibi mutluluk da enflasyon karşısında değer kaybedebilir. Sokrates şöyle diyor. Kişi kendi cehaletinin farkına varmalı. Günümüzde bu pek mümkün değil. Çünkü sizi cahil bırakacak şeyler size ödül gibi sunuluyor. Kitap okumamak övülüyor. Fabrikasyon haline gelen kötü müzikler başarı örneği gibi sergileniyor. İyi sanata ulaşamıyorsunuz. Çünkü sizi sanatın gereksiz olduğuna inandırdılar. 1984 kitapların yasaklandığı bir distopyaydı. Günümüzde buna gerek yok. Çünkü kapitalizm sizi kitap okumaktan uzaklaştırmayı başardı. Hem de bunu yasaklamadan. Hayat, bıraktığımız yerden devam edebileceğimiz kayıt noktalarına sahip değil. Bir oyun gibi ileri akmaz. Durur, geri gider. Bazen baştan başlamanız gerekir. Sinemaya yalnız giden insanlar gibi keyifli anların tadını tek kişi olarak çıkarmaya alışmanız gerekir. Çünkü insan anlamadığı şeye sahip olamaz.
Her zaman geleceği görmeye çalışmak gereksizdir. Ufukta hiçbir şey yok. Gelecek diye bir şey yok. Kendimizi bir denizin dibindeymiş gibi düşünmemiz gerekiyor. Dürbüne değil, nefes almaya ihtiyacımız var.